Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle Hanker'i işleyeceğim. Hande Erçel, Kerem Bürsin arasında herhangi bir tatsızlık var mı? Bunları işleyeceğim. Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili final iddiaları doğru mu? Buna bir açıklama yapacağım. Yapım şirketinden konuyla alakalı jet hızıyla bir açıklama geldi. Ne söylediler? Bununla ilgili detayları size sunacağım. Sen Çal Kapımı dizisinin fragmanı çıktı. Fragmanla ilgili neler düşünüyorum? Acaba Eda Serkan'dan vaz mı geçti? İşin perde arkası hepsi tüm ayrıntılarıyla bu YouTube kanalında olacak. Videomu izlerken lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. O halde başlayalım. Bu arada videolarıma gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ederim. Siz ilgi gösterdikçe biz daha çok Hande Erçel ve Kerem Bürsin videosu çekmeye çalışıyoruz. Öncelikle dünkü iddialarla başlayıp yapım şirketinin açıklamasıyla kısa bir şekilde devam etmek istiyorum. Bu konuyu çok uzatmayacağım. Öncelikle Sen Çal Kapımı dizisinde başroller Kerem Bürsin ile Hande Erçel'in tartıştığı ileri sürülmüş. Hatta Hande Erçel'in seti terk ettiği iddiaları da magazin basınını süslemişti. Ve yapım şirketinden o iddialara açıklama geldi. Yapım şirketi ne yaptı? Hande Erçel'in kamera arkası paylaşımını çekti ve sette her zamanki gibi keyfimiz yerinde açıklamasını yaparak noktayı koydular ve Hande Erçel'in o fotoğrafta da yüzü gülüyor tabii ki. Ben size tam biz burada şöyle yapıyorum. Hatta bunu da yanlış anlayanlar olmuş. Haberi önümde açıp size okuma nedenim hiçbir ayrıntıyı gözden kaçırmayıp size o haberi yorumlamaktır arkadaşlar. Tabii ki bizler de araştırmamızı yapıyoruz ki size yorumluyoruz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Öncelikle Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili bir gelişme daha var. O gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. O gelişme şu. Biliyorsunuz Sen Çal Kapımı dizisi bu sezonun en çok konuşulan yapımları arasında yer alıyor. Tabii bunun etkisinde Hande Erçel ve Kerem Bürsin var. İşte bu dizi bu hafta bir rekor denemesi yapacak. Sen Çal Kapımı dizisi hayranları Twitter üzerinden 1 milyon tweet atmaya çalışarak Güneşin Kızları dizisinin rekorunu kırmaya çalışacaklar. Bakalım kırabilecekler mi? Ben kırabileceklerini düşünüyorum açıkçası. Peki bu ne zaman yapılacakmış? Sanırım cumartesi günü denemeye çalışacaksınız. Tam günü belli değil, bu hafta deniliyor. Sanırım bir gün seçip o gün yapmaya çalışacaksınız. Güneşin Kızları rekorunu geçebilecekler mi diye yine bir haberimiz var. Şimdi 1 milyondan fazla tweet atılmış. Bu çok büyük bir rakam gerçekten. Ki bana göre İki diziyi birbiriyle kıyaslarsam Güneşin Kızları ve Sen Çal Kapımı dizisini senaryo olarak bence Güneşin Kızları daha iyiydi. Senaryo olarak diyorum. Ama birbirine yakışma anlamındaki uyum da Sen Çal Kapımı dizisinde daha ön planda ve ikisinin hayran sayısının toplamı da bence Güneşin Kızları'ndan daha fazla olduğunu düşünüyorum ve bence bu rekor kırılabilir. Sadece iyi bir şekilde bir araya gelip iyi bir ekip oluşturabilirsiniz. Tabii ki neden olmasın. Bence rekoru kırabilirsiniz. İnşallah da kırarsınız. Bence güzel bir dizi ve hak ediyor rekoru. Gelelim fragmana. Fragmanla ilgili haberleri şöyle veriyorlar. Sen Çal Kapımı dizisinde hikaye tamamen değişiyor diye. Bu konuyla ilgili size yorumumu yapacağım birazdan. Eda ve Serkan'ın evlenmesini beklerken bir anda biliyorsunuz yollar ayrıldı. Neden? Serkan hafızasını kaybetti. Bu klasik artık dizilerdeki sahnelerden biri. Ve Serkan bir anda Selin karakteriyle geri dönüş yaptı. Eda hatırlasın diye elinden geleni yaptı ama Eda'nın da sabrı tükendi. Bence farklı bir taktik denemek için o da yanına birini alarak onunla evleneceğini öne sürecek ama bence böyle bir şey olmayacak. Bu arada yeni gelen kişi de biliyorsunuz Güneşin Kızları dizisindeki oyuncuydu. Ve o da o zamanlar Selin'den hoşlanıyordu. Daha sonra Selin Tolga Sarıtaş'ın karakterini seçti. Ve ne yaptılar? Arkadaş kaldılar. Şimdi burada tekrar aynı şeyi yaşayacak çocuk. Birazcık dejavu gibi olmuş. Biraz renk katmış mı? Bence diziye renk katmış olduğunu düşünüyorum. Katacaktır da. Ama umarım bu sahneleri çok uzatmazlar diye düşünmek istiyorum. Yoksa gerçekten hayranlar içinde sıkıcı olmaya başladı. Bence bu bölümde Serkan Eda'yı hatırlayacak. Bence net bir şekilde hatırlayacaktır diye düşünüyorum. Tahminim o yönde. Fragmanda onu hissettim. Bakalım neler olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Şimdi Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili final iddiaları ortaya atılsa da şu an ne basına yansıyan ne bize gelen basın bültenlerinde böyle bir durum şu anlık söz konusu değil. Şu anda ilk onu zaten giriyor. Yakın zamanda eğer böyle bir iddia olursa da yine bu YouTube kanalında sizlerle paylaşacağım. Ama şu an için, şu anı konuşursak bir reyting kaygısı şu an için yok. Bu nedenle final yapacağını düşünmüyoruz. Biliyorsunuz Sen Çal Kapımı dizisine bir oyuncu veda etti. O oyuncu da Ramo dizisine transfer oldu. Onunla ilgili detayları da sizlerle hemen paylaşmak istiyorum.
Sen Çal Kapımı'da biliyorsunuz Fifi karakterine Sitare Akbaş hayat veriyordu ve neden ayrıldığını da sizlerle detaylarıyla paylaşalım. Öncelikle diziden Fifi karakterinin ayrıldığını yapım şirketi resmi olarak duyurdu zaten. Hemen arkasında ise Sitare Akbaş resmi Instagram hesabından yaptığı paylaşım üzerine Fifi karakterine veda ettiğini açıklamış. Sürpriz ayrılığın sebebi ise senaryo değildir. Oyuncumuz kendi isteğiyle diziden ayrılmıştır açıklamasını yapmışlar. Ve bu açıklamadan sonra Fifi Ramo dizisiyle anlaşma sağlamış. Şimdi Fifi'nin diziden ayrılması doğru muydu derseniz, eğer final iddiaları varsa, bakın tekrar altını çiziyorum, final iddiaları eğer sette dolaşıyorsa veya senaryoyu beğenmediyse veya kendini daha fazla ön plana çıkarabileceğini düşünmediyse ve Ramo'dan daha iyi bir teklif geldiyse Ramo'yu tercih etmesi de şu aşamada mantıklı arkadaşlar. Şu an çünkü dizide Fifi karakteri daha az bence son zamanlarda ön plana çıkıyordu. Bu nedenle Ramo'yu seçmesini de ben mantıklı buluyorum kendi adı altında. Ama dediğim gibi belki sette de böyle iddialar dönüyor olabilir ama net resmi bir açıklama henüz gelmedi. Eğer böyle bir iddialar resmiyet kazanırsa size diyeceğim ki Sen Çal Kapımı dizisi atıyorum Şubat'ta ya da Mart'ta neyse final yapacak derim. Ama şu an öyle bir durum söz konusu değil. Sitare Akbaş kendi isteğiyle ayrılmış. Bunun altında tekrar tekrar çizelim. Ve şimdi son zamanlarda çıkan haberlerle ilgili düşüncelerimi de tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum. Her gün sizler bize çok yoğun bir ilgi gösterdiğiniz için her gün farklı konularla sizlerin karşısına çıkmaya çalışıyoruz. Burada bilgisayarımın açma sebebim de hepsini kafadan söylememek için ve hiçbir ayrıntıyı atlamamak için. İşte Sen Çal Kapımı dizisinin fragmanını konuştuk. Diziyle ilgili öngörülerimi size söyledim. Reytinglerini konuştuk. Diziden ayrılan Sitare Akbaş'ın neden ayrıldığını konuştuk. Ve şu an Sen Çal Kapımı dizisinin Güneşin Kızları dizisiyle bir rekabet içerisinde olduğunu ve 1 milyon tweet rekorunu denemeye çalıştığınızı konuştuk. Hepsini konuştuk. Hande Erçel ve Kerem Bürsin arasında hiçbir sorunun olmadığını da altını tekrar tekrar çizelim. Arada tartışabilirler. Bakın bunu da altını çizmek istiyorum. Herkes arada fikir ayrılığına düşebilir. Ama Hande Erçel gibi naif bir karakterin bu kadar ortalığı tozu dumana katarak işte seti terk ederek falan bir şeyler yapacağı kanısında zaten değildim. Açıklamalarımı da hep bu doğrultuda yapmaya çalıştım. Ama iki insan arada tartışabilir. Eğer böyle bir şey olursa da buna çok üzülmeyin veya çok kırılmayın. Bunlar hayatın içinde olan şeyler. Ama böyle bir durumun söz konusu olmadığında altını defalarca sizinle çizdik. Bu arada Bilal Bey artık birkaç gündür iki tane video çekiyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le alakalı.
Ben de bir video çekmeye çalışıyorum. Bundan sonra çekeceğim video ise gerçekten ilginç bir konu olacak. Oğuzhan Koç, Demet Özdemir'le beraberliği hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Beni şaşırtan açıklamalarda bulundu. Net konuşmuş. O detayları tüm ayrıntılarıyla bir sonraki videoda bulabilirsiniz. O videoyu da mutlaka izleyin derim. Gerçekten çarpıcı olacağına emin olabilirsiniz. Bu videomu da beğendiyseniz lütfen beğen yapın, yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız mutlu olurum ve sizler biz video yüklediğimiz zaman bildirim almak istiyorsanız da çan gibi bir işaret var. Ona tıklayarak bildirimlere izin vererek bizlerin videosuna ulaşabilirsiniz. Evet değerli takipçiler, görüşmek üzere, hoşçakalın.